İSİG verilerine göre günde en az altı emekçimiz canını kaybediyor bu ülkede. Yüksekten düşenler, asansör boşluğuna düşenler, asansörün halatı kopup ölenler, trafikte ölenler, patlamalarda, yangınlarda ölenler, madenlerde ölenler. Bir ülkede nasıl yönetildiğini merak ediyorsanız insanların nasıl öldüğüne bakacaksınız. Soma'da, Hendek'te, Ermenek'te, Beşiktaş'ta, burada Hendek'te can veren emekçilerimiz işte bu kirli sermaye düzenine ve onun iktidarı olan A K P'ye, tek adam rejimine maalesef kurban gitmektedir. Hesabı sorulmayan, denetlenmeyen her iş cinayeti bir sonraki cinayete kapı aralamaktadır. Bugün burada bu yangında ölen annelerin çocukları bir ömür boyu annesiz yaşamaya mahkum olmuştur.